Toyota'nın mobilite ortağı olduğu Tokyo 2020 Olimpiyat Oyunlarındaki tüm günlük gelişmeleri sunduğumuz mobilsenözgürsün.com'daki Tokyo Olimpiyat Bülteni'ne hoş geldiniz. Tokyo'da Olimpiyat Oyunları'nın birinci gününde müsabakalar başladı. İlk madalyalar sahiplerini buldu. Bugün eskrim, tekvando, judoda, bisiklette madalyalar dağıtıldı ve tabii ki atıcılıkta da. Atıcılık olimpiyatta genellikle ilk günlerde oluyor ve ilk madalyalar da atıcılığa gidiyor. Yine öyle oldu. Oyunların ilk madalyasını, olimpiyat oyunlarının Tokyo 2020'nin ilk madalyasını Çinli atıcı Yang Qin aldı. 10 metre havalı tüfekte altın madalyanın sahibi oldu. Çinli atıcı olimpiyat rekoru kırarak 251.8 puanla oyunların ilk altın madalyasını kazanmış oldu. Ev sahibi Japonya'nın ilk altın madalyası da Japonların klasik sporu judodan geldi. Tabii gün içinde değişik gelişmeler de oldu. İlk koronavirüs sebebiyle iptal gerçekleşti oyunlarda. Tokyo Olimpiyat Oyunlarında kadınlar plaj voleybolunda oynanması gereken Japonya-Çekya maçı koronavirüs vakası nedeniyle ne yazık ki iptal edildi. Çekya takımının içinde çok sayıda koronavirüs vakası var. Sporcular, antrenörler, hatta takım doktorunun bile pozitif olduğunu öğrendik. Bugün Türk sporcularımız da 8 ayrı branşta 16 sporcumuz yarışmalarına başladılar. Bakalım nasıl performanslar göstermişler. Türkiye adına bugün en güzel haber jimnastikten geldi sevgili seyirciler. Madalya konusunda çok iddialı olduğumuz bir branş bu sefer jimnastik. Dünya Avrupa şampiyonalarımız orada biliyorsunuz. Elemeler yapıldı bugün Tokyo'da ve 4 sporcumuz, 4 jimnastikçimiz 7 dalda final vizesi aldılar. İbrahim Çolak halkada 4. olarak, Ferhat Arıcan paralel barda 4. olarak, Ahmet Önder genel tasnifte ve ayrıca atlama masasında 4. olarak, Adem Asil de genel tasnif, halka ve atlama masasında finale adlarını yazdırdılar. Çok güzel bir gelişme. Finaller 1-2-3 Ağustos tarihlerinde yapılacak jimnastikte Tokyo'da. Tabii ki madalya bekliyoruz jimnastikçilerimizden. En güzel haber bugün jimnastikten geldi. Tabii jimnastik dışında diğer spor branşlarında da mücadeleler devam ediyor. Bugün iki tane bronz maçına çıktık. Ne yazık ki ikisini de kaybettik. Okçuluk bizim yine iddialı olduğumuz branşlardan bir tanesi. Karışık takımda Mete Gazoz ve Yasemin Ecem Anagöz Rusya'yı ve Endonezya'yı mağlup ettikten sonra yarı finalde Hollanda'ya mağlup oldular. Üçüncülük maçında Meksika ile karşılaştılar. Çok küçük bir farkla çekişmeli geçen maç sonunda ne yazık ki bronz madalyayı Meksika'ya kaptırdık ve oyunlar tarihinde okçulukta dördüncü kez dördüncü sıraya aldık. Bu dördüncü sıradan bir türlü kurtulamıyoruz okçulukta. Onun dışında Tekvando'da Rukiye Yıldırım Mısırlı ve Kolombiyalı rakiplerini yendikten sonra yarı finalde İspanyol rakibine mağlup oldu ve üçüncülük maçına çıktı. Üçüncülük maçında İsrailli rakibine çekişmeli geçen maç sonunda ne yazık ki sayıyla mağlup oldu ve o da bronz madalyayı elde edemedi. 5. sırada kaldı. Onun dışında gün içindeki müsabakalarda atıcılıkta İsmail Keleş ve Yusuf Dikeç 24 ve 25. olarak yarışmaları tamamladılar. Bisiklette Ahmet Örken ve Onur Balkan yarışı terk ettiler ne yazık ki. Geçen olimpiyatta da iki sporcumuz yarışı bitirememişlerdi. Necat Ekinci bugün geçirdiği küçük bir kaza sonucu alnında bir açılma var. O sebeple karşılaşmasında da çok etkili olamadı. 3-2 sayıyla mağlup oldu Belarus rakibine ve elendi. Judo'da Mihraç Akkuş ve Gülkader Şentürk genç judocularımız maalesef madalyaya yürüyemediler. Bugün en önemli hayal kırıklıklarından birini yüzmede yaşadık. Emre Sakçı ülkemizin yetiştirdiği en önemli yüzücülerden bir tanesi ve uluslararası alanda da madalyaları var, rekorları var biliyorsunuz Emre Sakçı'nın. 100 metre kurbağalamada Ömer Öğretir'le birlikte yarıştılar. Ne yazık ki 18 ve 19. sıraları alarak yarı finale kalamadı her iki yüzücümüz de. Evet, oyunların ikinci günü 25 Temmuz'da, bakalım Türk sporcuların programı nasıl? Atıcılıkta mücadele edeceğiz. Ömer Akgün 10 metre havalı tüfekte yer alacak. Badminton'da Neslihan Yiğit grup maçlarına başlayacak. Jimnastikte, artistik jimnastikte Nazlı Savranbaşı elemelerde mücadele edecek. Eskrim Flore'de İrem Karamete yarışmasına başlayacak. Halter eksi 67 kiloda Muhammed Furkan Özbek A grubunda yarışacak. Tekvando 57 kiloda Hatice Kübra İlgün ve eksi 68 kiloda Hakan Reçber bugün madalya için tatamiye çıkacaklar. Voleybolda tek takım sporu olarak katıldığımız voleybolda Filenin Sultanları gruptaki ilk maçında zorlu Çin maçına çıkacak. Ariake Arena'da başlayacak karşılaşma 16.25'te. Yelkende lazer radyalde Ecem Güzel ve rüzgar sörfünde Onur Cavit Biriz ve Dilara Uralp yarışacaklar. Ve yüzmede 200 metre serbestte Baturalp Ünlü ile 400 metre serbestte Beril Böcekler ve Merve Tuncel mücadele edecekler 25 Temmuz programında.
Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda 24 Temmuz'un en önemli 3 anını seçtik sizin için. İlk fotoğrafımız atıcılıktan. Oyunların ilk altın madalyası bugün verildi. Çinli atıcı Yang Qin 10 metre havalı tüfekte olimpiyat rekoru kırarak 251.8 puanla oyunların ilk altın madalyasını boynuna taktı. Boynuna taktı derken gerçekten boynuna takıyor sporcular çünkü kendileri koyuyorlar madalyalarını boyunlarına Covid tedbirleri sebebiyle. İkinci görüntümüz Türkiye'den ve jimnastikten. Gurur kaynaklarımız İbrahim Çolak, Ferhat Arıcan, Ahmet Önder ve Adem Asil bugün Tokyo'da isimlerini finale yazdırdılar. Kendilerini tebrik ediyoruz yürekten. Son fotoğrafımız yol bisikletinden ve Kolombiyalı Richard Carapaz görüntüde ülkesine tarihteki ikinci altın madalyayı kazandırıyor. Bundan önceki tek altın madalya 20 kilometre yürüyüşte Atlanta'da Jefferson Perez'den gelmişti. Evet, Tokyo 2020 Olimpiyat Oyunları'nın ilk madalya gününde nasıl özet çıkarabiliriz? Tabii ki ilk madalyalar önemliydi. Çinli atıcının ilk madalyası, sonrasında Japonya'nın ilk madalyasını judodan alması ve sonrasında da birçok branşta ilk madalyaların dağıtılması günün önemli anlarıydı. Türkiye açısından da çok önemli olan jimnastikteki gelişmeydi. Biliyorsunuz 4 sporcumuz finale kaldı. Ferhat Arıcan, Ahmet Önder, Adem Asil ve İbrahim Çolak 1-2-3 Ağustos tarihlerindeki finallerde ülkemize madalya kazandırmak için mücadele edecekler. Onun dışında bugün 8 dalda 16 sporcumuz yarıştı. Bu sporcularımızdan 3 tanesi bronz maçına çıktılar. Okçuluk mixte Mete Gazoz ve Yasemin Ecem Anagöz bronz maçında ne yazık ki Meksika'ya yenilerek dördüncülükte kaldılar. Bir diğer madalya maçına da tekvandoda Rukiye Yıldırım çıkmıştı. O da ne yazık ki İsrail rakibine sayıyla mağlup olarak dördüncülükte kaldı. Türkiye günü madalyasız kapattı belki ama önümüzdeki günler için umutlandık. Özellikle jimnastikte finale kalmamız gerçekten bizi sevindirdi. Yarın da yine yoğun bir programla olimpiyatlar devam edecek. Türk sporcuları da atıcılık, badminton, jimnastik, eskrim, halter, tekvando, voleybol, yelken ve yüzme dallarında müsabakalarına devam edecekler. Biz yine özetlerle karşınızda olacağız her gün. Toyota'nın mobilite ortağı olduğu Tokyo 2020 Olimpiyat Oyunları'nda yaşananları mobilsenözgürsün.com sitesi üzerinden her gün takip edebilirsiniz.